Baksana abi.
Merhaba arkadaşlar, Kombosyon hoş geldiniz. Ben Bugün yanımda Berkay var. Hoş geldin Berkay.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle Sky Sumo oynayacağız. P V P, P V P'ye de gireceğiz. Ee, size bir şey göstereceğim, durun.
Evet. Çok değişik bir şey.
Ha, anladınız siz zaten. Aynen, çok değişik bir şey.
Minecraft oynuyoruz zaten. Orası daha.
Hadi gel. Gel şuradan aşağı atlayak. Vur bana bir tane, gidiyor mu? Gel şuraya geç.
Bakayım.
Yok gel. İndim aşağı ben.
Lan. Oğlum ben, ben bunu anlamıyorum ki. Yok e, şeyle vuruyorsun, e, pastayla vuruyorsun adam uçuyor. Aa!
Pasta ne alaka değil mi? Aa, düştüm.
E, öldü. Aa, işte ben pro yani abiniz alıyor. <laughs>
Gel buraya. Olduğum yerde çocuğa düş vurdum ha.
Aduken. Aduken.
Aduket.
Aduken.
Gel. Kanka gel, çapa gel, çapa gel, çapa gel.
Adu.
Çapa gel diyorum lan, geci zekalı.
Ah, uçurdum seni, o yeter bana ne vallahi ben çapayla gelmem.
Ama düşmedim ki. Ufuk Play aldın mı diyor.
Adu.
İki boyut kaybettin diyor.
Bu ne lan saat? Ana oyundan çık. Bekle geliyorum geliyorum yanlışlıkla çıktım bekle. Saat ne diyecektim? Bekle geliyorum. Geldim. Alo. Alo.
Efendim.
Oyunda mısın değil mi?
Oyundayım ben, çocuğu düşürmeye çalışıyorum.
Hı. Ben yanlışlıkla çıkıp da girdim de şeyden e, oyundan.
Aduket. Geber.
Gel lan buraya. Sen kime aduket çakarsın lan? He? He? Benden başkası kime aduket çakarsın sen? <laughs> E, benden başkası nasıl aduket çakarsın?
<laughs> Gel kanka çapa gel hadi, çapa gel. Çapa gel.
Yapar. Al işte al işte. Sana hiç vuramıyorum ki. Allah Allah.
Oyunda bir sorun vardır ya. Ona ki eminim. Oyunun mu donuyor?
Yo.
Lag.
Lag var aynen lag var.
Aynen ondandır ya.
Lan lan. E, İkiniz bana da oluyorsunuz.
Tamam. Güzel oldu aslında. Of, kasım ağrıdı.
Oğlum ben parmakla abanarak vururum vurmasın tamam da. Oğlum bu saçmalık da var ya. Sen de gelip hep bana vuruyorsun ha. Aa, aa.
Kasım ağrıdı. Of.
Oğlum ben bu oyunu anlamıyorum ya. Harbiden ya. Roblox bile daha iyi ya.
Heh, tamam. İki bounty kazanmışsın kanka.
Arkadaşlar size bir şey demek istiyorum eğer videodaysanız. Eğer bak benle ilgili yani e, benle ve arkadaşımla ilgili videoyla M T A isteyin, tamam mı? M T A. Tamam.
<laughs>
M T A isteyin, M T A oynayalım, tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? M T A isteyin.
Kodum. Hadi onu bırak da gelsin.
Vallahi M T A isterseniz full geleceğim. M T A dersiniz. Çünkü M T A güzel oyun, tavsiye de ederim. İndirin. Hatta e, daha iyi yani.
Aa düştüm.
Öldü.
İlk defa.
Uy, uy,
Çok mu şey oğlum? Gel hadi.
uy, öldü. Uy, uy, uy. Lan bana ne vuruyorsun? Adama vurdum ben senin için. Sırf adama vurdum.
<laughs>
Adamı canım
Videonun sonuna açıklama yapacağım kanka. Çok önemli.
ne açıklaması?
Oyunlarla ilgili.
Yap şimdi istersen.
Yok ya, videonun sonunda daha güzel oluyor. Herkes merak ediyor, izliyor. Oha.
Aa, day, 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 a, e, a, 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 a.
Pasta sumo. Görüşmek üzere.
Üf, senin yüzünden var ya.
<laughs> Gülesim tuttu.
<laughs>
Aa düştüm.
Nasıl öldü ama ya? Çok güzel öldü var ya.
Oğlum bazı çocuklar Kilara kullanıyor ya.
Evet.
Öldürüyor beni, yemin olsun. Daha yeni Kilara o çocuk var ya, biliyor musun?
Ee, biliyorum biliyorum ya. Kilo aura dedi hile işte. Ya da makro oluyor.
Aynen.
Aa,
Lan lan düştüm. Bu kaç oldu ya?
aa, işte bak pro bak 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 görüyor musun? Bak bak bak. Bak bak bak. Nasıl alıyorum değil mi? Bak bak bak. Bak bak.
Çok güzel oynuyorum bebek. Oğlum ben seni çapa da alacağım, gel. Görüşmek üzere bebeğim.
Tamam da oğlum ben boşluğa doğru yürüdüm. Hiçbir şey yapmadım ki ya.
Kanka bana bir şey bir şey yapma. Bana vurmasana.
Adam, ben mi vurmayayım? Adam vuracak yoksa.
Bak bana vuruyorsun.
Aa,
Öldüm. Neyse dur, ben lobideyim ya.
aa, aa. Hadi. Öl. Hadi ölürsün. Hadi. Hadi lan. Nasıl ölmüyorsun oğlum? Uç. Al işte ya. Server'ın lagına tüküreyim. Al işte.
Evet gençler, beni serverden attı çok yazı yazdığım için.
Geldin mi?
Geldim geldim. Videodayım da. Hatta gel aşağı atlıyorum hadi ben.
Aa. Of.
Ayı mısın?
<laughs> Hayır. Videoda videoda gi- bilekten girmek istemedim aslında da nasıl?
Necati.
Aa!
Geber.
Kanka gel gel böyle bir şey yapalım. Çimenlik tarafı var ya, oraya ki- nasıl uçacağız? Gel deneyelim.
Şu musun lan sen?
Hayır o değilim. Gel gel.
Çekil.
Buraya. Lan. <laughs> Bağırıyorum.
Çekil mal, sana vurdum yanlışlıkla. Sen git, ben adamla kapışıyorum.
Lan. Tamam da arka, ar- arkandaki şeye vurabilirsin, şuradaki şeye.
He lan, oraya kendimizi atalım ben şu adamı.
Şuraya. Vursam uçsam tamamdır. Şuraya. Hadi.
Bekle, adam ölmüyor ya.
Hadi sene oğlum, bırak onu, bırak da.
Öldürdüm, öldürdüm, geliyorum.
Gel buraya gel. Gel gel.
Gel gel bana, gel bana, gel gel.
Aa,
Gel bana. Kıçına vuruyorum.
aa, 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 düştüm.
Sıra bende.
Düştüm. Ama güzel fikir değil mi? Oraya çıksan var ya, oo ne güzel. Geliyorum. Hadi yürü.
Lag var biraz. Kanka şu adamı öldüreyim, çekil. Çık.
Lan bana ne vuruyorsun ya? Al işte.
Mal çık dedim. Yanlışlıkla sana vurdum. Bak öldüm. Geri zekalı, öldür o malı.
Öldüreyim o malı. Nigga çekil. Aa, aa, aa. Bana ne vurmakla garizm var.
Tamam tamam tamam, gel gel, düştü gel. Sen bana vur bu sefer.
Geç o yere geç. Aynı yere.
Hadi vur. Dur dur. Heh, vur.
Allah bakma.
Aa takıldı.
<laughs> Hadi çıkarsın. Hadi. Helal helal helal. Çıktı lan.
Buranın hakimi benim yeah.
Of. Hadi. Ben çıkamam. Her türlü öldüm ben. Her türlü öldüm. Evet.
Buranın hakimi benim.
Hiç ölme, ölmeyeceksin var ya. Ballısın anasını.
Neyse geleyim ama sizin yanınıza, ağlamayın.
Gelme gelme. Gelme adam.
Bak yine mi geliyor diyor. Şuradan atlasam yetişirim lan oraya. Az. Biraz daha ileri gitsem var ya ayağım tutar oradan.
<laughs> Öldü. <laughs> Ay hilesini al işte, küfür edecektim.
Aynen ya, herkes hile bu serverde. Değil mi?
Ya hile kullan Be beyler bayanlar, hile kullananlar var ya, bizi konuşmasın. Diyeceğim şey bu.
<laughs> Değil mi kanka?
Harbiden lan hile olanlar var, varsa ya kimse konuşmasın.
Kanka senin kıçına vuruyorum.
Ha tamam. Lan dur. Lan.
Kıçına vuruyorum dedim değil mi?
Lan dur dur dedim. Tekrar sıra bende hiç valla. Sıra gene bende. Evet aşağı atladım.
Uç lan.
<laughs>
Uç. Uç orospu. Bana videoda.
Hadi hadi.
Tamam düştü, gel çabuk gel.
Ee,
Kıçına kırmacı çapacağım.
lan dur dur. Şşt, lan, lan. Hayır yanlış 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 yanlış. Vuracağım mı?
<laughs> Düştü bir yere.
Düştüm mü? Düştüm mü? O kadar bekledim lan. Nasıl düşebilirsin sen?
Geliyorum geliyorum.
Nasıl düşebilirsin? Ha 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 ha.
Geliyorum.
Hadi.
Gelemiyorum.
Nasıl lan? Ha. Lan üç deyince vur lan. üç deyince vur.
Kanka şurada arazi var. Oraya gidek mi lan? Sen gel bana vursana.
Tamam gel. Araziye derken nasıl yani?
Arkanda adam geliyor bak. Just Chicken diye.
Hiç vuramadım var ya. Hiç vuramadı. Hiç vuramadı. İşte server böyle laglı. Arkadaşlar laglı server'a asla girmeyin. Tavsiyemiz.
Tamam gel hadi, adamı öldürdüm.
Tamam.
Vur kırbacı bana. Vur bana.
<laughs>
Aa!
Aşağı sen mi atladın?
Arkadaşlar e isterseniz size size vur banayı söyleyeceğim.
Bir üçe kadar sayınca vur, tamam mı? bir, iki, üç. Evet, çok güzel yere fırlattın. Tebrik ediyorum seni. Evet.
Hadi be, vuramadım çocuğa.
Çok güzel. Çok güzel yere attın beni. Gel gel hadi sıra bende. Diyeceğim de adam.
Uçurdum.
Lan lan. Kes, kes, kes. Al işte.
Tamam öldü gel.
İşte pastayla vuruyor ya. Al işte ya.
Vur kırmacı bana.
Oğlum bunlar Şimdi sıra bende.
<laughs> Düştü.
Hiç.
Geliyorum kanka, yine o adam arkanda. Aa sana vurdum.
Al işte ya. Oğlum özürlü müsünüz? Karışmayın bize lan. Adamlar Skype'te konuşuyor ha. Belli. Yüzde yüz belli.
Kurucunun Skype adresi. Kırmacı bana.
Yürü yürü.
Aa.
Lan ezik gibi konuşuyorduk kesin.
Hmm.
Gel gel ya boş ver. Ne?
Travestiyi öldürmeden gelemem.
Al işte oğlum özürlüsün sen işte. Senin bu oyunu sevmiyorum. Adam akıllı gel.
Oğlum gelsem arkamızdan şey yapacak, biliyorsun değil mi?
Beni uçuracaksın.
Tamam geliyorum. Ah öldüm kanka. Just öldürdü beni.
İyi aferin sana. Çabuk gel bana gel bak.
İyi geldim kanka, geldim geldim. Bu ikisi kapışırken.
Hadi. Üç deyince. Bir, iki, üç.
Tamam. Bekle.
Ben de diyorum ki niye uçmuyorum? Bekle geliyorum.
<laughs>
<laughs> Gel gel. Tekrar.
<laughs>
Gülüyor ya.
Bende sıra. Çık lan.
Hayır ben benim hakkımı yedim, bir git.
<laughs>
Adama bak vurmuyor.
Uç.
Lan hayır bir git. Hayır saymam. <laughs> Saymam. Saymam. Adama bak. Çakal. Öyle hak mı yenir?
<laughs>
Öyle yok. Adam akıllı.
Şu adamı.
Ana.
Ah öldürdü beni.
<laughs> İşte ya. Oğlum az önce başkası vardı ha. Lag var ya.
Kanka kanka sen diyeceksin ki bana vur kırbacı bana diyeceğim, ben sana vuracağım, tamam mı?
Lag.
Öyle yapacağız. Öyle yapınca güç geliyor bana.
<laughs> Küfür, et, küfür etsem sıkıntısı var mı?
Oğlum ben ikisine de alıyorum.
Küfür etsem sıkıntısı var mı?
Sıkıntısı var. Çok.
Niye?
Bilmiyorum. Tamam gel gel. Kanka bak sen vur bana söyleyeceğim, ben sana vuracağım, tamam mı?
Al işte ya. Öyle mi gaza geliyorsun?
Fantazi yapacağız. Gel. Vur bana söyleyeceğim, kıçına saplatacağım.
Tamam.
Vur bana diyeceğim. Çabuk geliyor.
Tamam. Bir, iki, üç. Vur bana!
<laughs> Oğlum bak sen gitmeyeceğim, ben sana vuracağım da gideceğim.
<laughs> Tam da e, ben tam giderken vuracaksın ki tam e, uzunluğa yetişeyim diye, anladın mı? Daha iyi oluyor öyle.
Aa tamam anladım. Anladım bebeğim. Vur bana söyleyeceksin mi?
Hadi hadi gel gel.
Vur bana. Adam geliyor mu? Ah vurdu. Yere düşürdü beni pastayla.
La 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 la. Evet evet. Adam bile senden daha iyi vurdu. <laughs> Ama öldüm. O da var. Evet. <sighs>
Kanka sen vur. Sen vurmuyor musun? Aa düştüm ya.
Ya oğlum boşuna ne düşüyor? Geri zekalı.
Kanka hadi şunu düzgünce yapak. Kaç dakikadır şu şeyle uğraşıyoruz ya.
Tamam hadi hadi gel. Hadi çabuk.
Neyse arkadaşlar devam ediyorduk. Kapı çaldı.
Devam ediyor muyuz?
Şu Wolverine Gaming var ya.
Yani seni arayan kişi kimse aramasın. Tamam mı? Beni de rahatsız etmeyi almadın mı sen?
Aramadılar kanka. Aşağıdan çağırdılar.
E gitme
Gel hadi gel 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 gel. Vur bana söyleyeceksin mi?
dedi.
Gel.
Sen vuracağım ondan sonra ben gideceğim tamam.
İyi o zaman dur dur sen bana vur, tamam mı? Bak şarkı sonuna kadar söyleyeceğim, sana bana vuracaksın.
Gel buraya, buraya, buraya gel, buraya gel.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Sal kendini bebeğim dedim ana vur bana.
<laughs>
<laughs>
Sen yanlış söyledin ha. Biliyorsun değil mi?
Yo doğrusu.
E, Hayır. Saçlarından tut önce beni yerlerde sürükle.
Tamam bir daha söyleyeceğim, çık.
Canım acısın boş ver benim için bu bir zevk.
Tamam tamam tamam.
Fantezi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey. Boş ver benden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Aa! Aa!
<laughs>
Aa! Aa!
Gel ben söyleyeceğim.
Ama ben doğrusunu biliyorum çünkü.
Hadi gel, bekliyorum.
Tamam.
Kim geliyor lan? Ha sen geliyorsun.
Selamun aleyküm kardeş.
Tamam kanka söylüyorum. Vurma.
Tamam.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boşver bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey. Sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
<laughs> O bağırma şekli var. Ay! <laughs>
<laughs> O bir kere canım. Hadi sen de.
Hadi de. Ben direktman kısa halini söyleyeceğim. Direktman.
<laughs>
<laughs> Şu an videoda olmasak var ya.
Hani şu katil Jeff var ya lan. Hiç beklemeden zın öldürdü.
Tamam. Ha- ha- hakkımı yeme.
Gel ben söyle, bende sıra.
Hayır, hakkımı yedin.
Hadi bak bu son son hadi gel.
Tamam hadi.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver bu benim için bir zevk. Fantazi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey. Sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
<laughs> Tam söyleyince bak o noktaya geleceğini zamanı anladım ve vurdum sana.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bir de bir şey diyeceğim. Dur dur dur. <laughs> Dur açıklamayı yapacağım kanka.
Yap yap tamam. Ben aşağı atlıyorum, orada söyle.
Tamam gel. Ee, arkadaşlar şimdi söyleyeceğim. Götür ayağa. Kanka bende kilo ara vardı.
Söyle. Bu muydu? Yani başının başından beri eziktim.
<laughs> Tarıyorum seni şu an.
Allah'ım ya.
Videoda izlersin. Neyse arkadaşlar bugünlük o kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Ve arkadaşlar M T A videosunun gelmek istiyorsanız daha fazla like atmayı unutmayın.
Götür için dislike.
Hayır, benim için like atın.
<laughs>
M T A arkadaşlar çok güzel.
Neyse bye bye. Görüşmek üzere.